Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'nın muhteşem bir videosunu sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Başarılı ve güzeller güzel oyuncumuzun en güzel, en özel, en muhteşem görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım özel bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.